Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere H8 modelimizi hem kutu açılışını hem de cihazın teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Geçelim cihazın kutu açılışına. Bizim H ailemiz H3, H6 ve H8. Bu videoda hepsini tekrarlayayım. Bir önceki videolardan gidip onlara da bakabilirsiniz. Aralarında sadece hafıza farkları vardır. Bu modelimizde bizim hepsinin kasaları aynıdır. Sadece cihazın hafızasıyla alakalı tek özelliği farklıdır. Yine avuç içi kadar olan bir cihazımız bu da aynı şekilde. Cihazımızın içerisinde de bunda da yine bir kurulum şeması aynı şekilde diğer cihazlarda olduğu gibi çıkıyor arkadaşlar. Ve bir adaptörümüz mevcut. Bir kumandamız mevcut. Bir tane de HDMI kablomuz mevcut. Şimdi sizlere cihazımızın teknik özelliklerinden bahsedelim. Aslında H8 cihazımız bizim H ailesindeki H3, H6 ve H8 teknik özelliklerin hepsi birbirinin içinde aynı cihazları, özellikleri barındırıyor genel anlamda. Arasındaki tek farkı sadece cihazın hafızası olarak söylemiştik. Bu H serisi ailemiz H3, H6 ve H8 en son, en yüksek olan cihazımız budur. 64 GB hafıza, 4 GB RAM içinde mevcuttur ve en yüksek hafızalı bu cihazıdır. Yine aynı şekilde bu cihazda hafıza yükseltmeniz için TF dediğimiz SD kartla beraber yükseltebilirsiniz. Diğer serilerimizde olduğu gibi yine iki tane USB, AV ve IR ve HDMI vardır. Line girişi, Ethernet kablosu girişi vardır ve adaptör girişleri cihazımızın. Cihazın içinde bunda da dahili Wi-Fi mevcuttur cihazımızda. İşte teknik olarak da gelen bütün diğer özellikler yine bunda da mevcuttur. İşte cihazın Bluetooth olsun, işte yine Android 11 özelliğinde olsun. H ailesi komple Android 11 özelliktedir bu arada. Bir önceki videolarımızda gidip bakabilirsiniz. Daha önce de söylemiştim. Cihazımıza diğer cihazlar gibi mouse ve klavye bağlayabiliyorsunuz. Tabi bunun da cihazda Bluetooth özelliği olduğu için bu Bluetooth özelliği üzerinden kablosuz olarak mouse ve klavyelerinizi bağlayabilirsiniz. Harici olarak kulaklık bağlayabilirsiniz. Cihazımız 4K destekliyor. Evet, H serisinin son cihazını sizlere tanıttım. H serisi ailesi H3, H6 ve H8 olarak toplamda 3 model cihazımız vardı. Bu cihazımızın serisinin sonuna geldik. Bir sonraki yeni getireceğimiz cihazlarla sizlere yeni modellerimizi tanıtacağımız cihazlarla videolarımız devam edecek. Çalışmalarımız devam ediyor. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Lütfen beğeni ekleyin.